Haceli.
Ha.
Traktörün çok güzelmiş.
Ha. Güzeldir tabii ya. Bir tanedir o, bir tanedir. Kara gözlüm benim o ya.
Adı Karagözlü mü?
Ha. Ha.
Kim lan bu Karagözlü?
Sana lan? Sen ne karışıyorsun ya?
Ya yemedik yedik mi? Sorduk işte. Haceli.
Ha.
Versene azıcık ben kullanayım.
Ne? Sen mi kullanacaksın? Ha?
Ha?
<laughs> Tövbe tövbe ya, elinin hamuruyla bir git hadi. Bin de gidelim, ne edeceksek edelim. Hadi gidelim hadi.
Ya Haceli ne olacak azıcık ben kullansam?
Ya sen nasıl kullanacaksın ya? Yürü bir git işine ya. Sen ne anlarsın traktör sürmekten?
Ben de öğreniyorum. Biz de alacağız traktörü haftaya. Ne olur azıcık ben kullansam. Öğretiyor babam bana, en azından ver ben çalıştırayım Haceli.
Ya olmaz dedim ya. Ne üstüme geliyorsun, tık yere sıkıştırıyorsun beni. Olmaz dedim ya. Allah Allah. Sen kolay mı zannediyorsun traktör sürme? Sen bir şey edeceksin kara gözüme.
Vallahi sen sürüyorsan kolay demektir. Aman al kara gözümle başına çal. Manyak mıdır nedir ya?
Çok konuşma ben, çok konuşma. Hadi bin, bin.
Tövbe estağfurullah.
Manyak kız. Çattık abi, nereden geldi bu kız ya?
Bayram. Bu Hacer'in dediği kağıtlar evdeyse ben ne yapıp edip arayıp tarayıp bulacağım onları Bayram.
Fatma bak ne diyeceğim, gel vazgeç bu işten. Ne Hüsnü'ye ne bu Hünkaroğullarına ilişmeden kendi hayatımızı yaşayıp gidelim, olmaz mı?
Olmaz be Bayram. Onlar bana, bize, kardeşime ettiklerinin hesabını verecekler.
Ya ben seni anlıyorum da ya bu insafsızların, bu imansızların ne edeceği belli olmaz. Ben senin için kaygılanıyorum.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum ki. Sen benim elimi tuttuğundan beri, sen benim arkamda olduğundan beri ben hiçbir şeyden korkmuyorum.
<laughs> Vay be Fatma, şiir gibi konuştun ha. Ama sen yine de dikkatli ol, tamam mı? Çünkü bu imansızların ne yapacağı belli olmaz. En ufak bir şey olursa beni ara, hemen gelirim.
Tamam arayacağım.
Hadi git. Hadi.
Fatma? Ne yapıyorsun sen burada?
Hı. Bir şey lazım olduydu da ona bakıyordum.
Kağıtları arıyorsun değil mi?
Sen biliyor musun yerini?
Sana verdiğim kağıtları hallettin değil mi Remziye?
Merak etme Hüsnü, sağlam yerde.
Sağlam yerde mi? Ne demek sağlam yerde? Remziye, sen o kağıtları yok etmedin mi lan?
Yok et demedin ki, hallet dedin, yok et demedin.
La havle ve la kuvvete. Hallet ne demek?
Hallet hallet demek, yok et yok et demek.
Tövbe estağfurullah, ne ettin peki?
Ne yapacağım canım, sakladım.
Ay, lan ben akılsız karım, benim aptal karım, deli karım. Lan ne yapacağım ben seni lan, git şunları yok edeceğim karı. Yürü.
Ne bağırıyorsun be? Bakarız. Bir şey işitmedin.
Çayda şiittirme şimdi beni, yürü. Allah Allah, bir de beni dinle lan. Bir de doğru yerinde dinle lan.
Sakladık diyorum ya.
Lan kalacağım şimdi yanına.
Bunları sana veririm ama seninle bir anlaşma yapacağız. Ben sana bunları vereceğim. Sen de bu çocuk işini kimseye anlatmayacaksın. Önce söz ver Fatma. Bak bu olanları kimseye anlatmayacaksın. Kamuran'dan da uzak duracaksın.
Kamuran benden ne kadar uzak durursa o kadar iyi Şerife.
Aa. Aa. Nerede bu kağıtlar be? E buraya koydumdu ben bunları. Acaba başka bir yere koydum da unuttum mu? Ama yok ya, buraya koydum ben kesin. Allah Allah.
Söz mü?
Peki söz.
Bak bu kağıtları benden almadın. Bu kağıtları benden aldığını eğer biri duyarsa, babam duyarsa vallahi keser beni, kız mahveder.
Tamam Şerife, kimse duymayacak. Ben kağıtlarla ilgileniyorum zaten, gerisiyle değil.
Ne güzel işte bak, istediğini alıyorsun. Ben de istediğimi alacağım. Aramızdaki sırlar giderek artıyor Fatma. Tıpkı iki kardeş gibi olduk değil mi canım?
Ha, öyle canım.
İyi. Tamam mı? Hallettin mi?
İşte hallettim sayılır, girdim. Baktım kağıtları o yanına aradım, bu yanına aradım. Yani kağıtları neredeyse hallediyordum da Hüsnü. Az kalmıştı <laughs> yani. Baktım, koyduğum yere baktım. Sonra başka bir yere daha baktım. Sonra döndüm yine aynı yere baktım. Ama <laughs> kağıtlar uçmuş Hüsnü, kağıtlar yok.
Nasıl kağıtlar uçmuş lan? Ben seni bir uçururum, bir daha yere konamazsın ha!
Hüsnü vallahi ben onları sakladıydım da.
Lan ne oldu lan buraya? Buranın hali ne böyle?
Ya Hüsnü ben işte kağıtları bulamayınca biraz telaş yaptım herhalde.
Lan şeytan diyor Allah yarattı deme. Bir tane patlat gözünün üstüne. Ondan sonra kadına şiddetli vurma diyorlar ya. Kız nereye koydu şunları bir düşün.
Hüsnü işte bu şuraya bu yana koymuştum, yok şimdi.
İşte sonra ben de dedim ki bunun okulunu okuyayım. Güzel Sanatlar Yetenek Sınavına girdim, kazandım.
E sonra niye buraya döndün?
Ben buraya babam için döndüm.
Nasıl yani?
Babam memleketin en iyi çömlek ustasıydı. Tek dileği ondan el alıp zanaatını kaldığı yerden devam ettirebilmemdi.
Ama sen heykel okumak için Ankara'ya gittin.
Aynen öyle. Babam küstü bana, yıllarca konuşmadı. Ölüm döşeğindeyken yetiştim. Zanaatını devam ettireceğime söz verdim ona. Sonra zaten kaybettik. Ben bir lavaboya gideyim.
Ömer. Bak gördün mü, o da bizim gibi babasızmış. Ömer.
Ha?
İyi misin sen? Niye konuşmuyorsun?
Sana bir şey soracağım Ayşe.
Sor.
Senin bu Mustafa ile aranda bir şey mi var?